Mali Müşavir Muhammet Bayram'la detaylarını konuşalım. Memur ve emeklileri bu yıl nasıl bir zam bekliyor? Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum Muhammet Bey.
Hoş bulduk Merve Hanım. Yayınlar dilerim ben de.
Teşekkür ederim. Şimdi Eylül ayını kapsayan üç aylık enflasyon farkına odaklanılmıştı aslında ve açıklandı. Öncelikle bununla başlayalım. üç aylık enflasyon farkı ne oldu ve bu memurları ve emeklileri nasıl etkileyecek? Buyurun.
Biliyorsunuz memurlarımız ve emeklilerimiz enflasyon farkı bir fark alıyorlar, maaş zammı alıyorlar. Memurlarımız ve memur emeklilerimiz ise toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alıyorlar. Yani toplu sözleşme zammındaki belirlenen orandan daha fazla yüksek gerçekleşirse enflasyon, bu kapsam oranında artış yapılıyor kendilerine. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar emeklinin, emekçinin, çalışan hep yanında olmuştur. Asgari ücretli dahil.
Hı hı.
Hep e, enflasyon farkı artı refah payları verildi. Son dönemde memur ve emeklilere e, burada sıkı para politikası kaynaklı olarak e, ve fahiş fiyatla mücadele kapsamında olarak enflasyon farkı bir artış yapıldı. E, tabii üç aylık enflasyon farkı sekiz nokta doksan iki kümülatif olarak. Aylık üç aylık daha enflasyon farkımız oluşuyor ve altı aylık enflasyon farkı üzerinden memurlarımız, çalışanlarımız bir maaş farkı alacaklar. Eğer yüzde ikişer buçuk civarında olursa yüzde on altıda yüzde on yedi arasında bir enflasyon farkı oluyor son altı aylık. Ancak orta vadeli programdaki kırk bir buçukluk, yine e, Merkez Bankası'nın üst tavandaki yüzde kırk ikilik oranı tutturmak adına yüzde bir buçuk civarında bir enflasyon farkı öngörüyoruz ve yıl sonunda yüzde kırk buçuk, kırk bir buçuk ila yüzde kırk iki civarında bir enflasyon farkı olursa emeklerimize yüzde on beşe yakın hak edilen bir maaş zammı olacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Ancak burada emeklerimiz tabii e, en düşük emekli maaşları özellikle e, altı milyon kişiye yaklaşık on iki bin beş yüz lira alıyorlar.
Evet.
Kendileri bir miktar daha kendilerine zam yapılması talebinde bulunuyor ki sahada da hem bizler hem de devletimiz yöneticileri sahada olduğunda kendilerine ilk talep emekli maaşlarının, özellikle en düşük emekli maaşlarının düşük olmasından dolayı.
Hı hı.
O yüzden bu dönemde e, Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle beraber bir miktar daha hak edilenden daha fazla, enflasyon farkından daha fazla refah payı artışı verilerek emekli maaşının artırılması yönünde bir çalışma yürütülüyor.
Yani yeni dönemde aslında o en alt tabandan emekli maaşı alanları e, müjde diyebileceğimiz bir düzeltmeyle de karşılaşabiliriz.
Merve Hanım, tabi burada en düşük emekli maaşı devletimizin sosyal devlet ilkesi gereği yatırılan prime göre hak kazanılan ücretin düşük olmasından kaynaklı devletimiz bunu tamamlıyor on iki bin beş yüze.
Evet. Hı hı.
Yani kişinin maaşı on bin lira, yedi bin beş yüz lira civarındayken devletimiz bunu kendi hazinesinden on iki bin beş yüz lira tamamlıyor. Ancak yaşanan yüksek enflasyon ortam dolayı burada kısıtlı bir şekilde artırıldı.
Çalışılan düzenleme şu şekilde. Bizim maaş zamlarımız, yani enflasyon farklarımız e, taban aylığa yapılıyor. Taban aylık üzerinden enflasyon farkları oluyor.
Evet.
Şimdi artık sıkı para politikasının sonuna geleceğiz.
Hı hı.
İnşallah gelecek sene başı itibariyle e, küçük bir faiz indirimiyle bu başlanabilir. Tabii jeopolitik riskler de buna önemli ama e, bu son yapılan e, büyük artışlar olacağı için emeklerimize beklentisi büyük. on iki bin beş yüz liranın bir miktar artarak, siz tabii haberinizi on yedi bin beş yüz lira e, yansıttınız. Yani burada eğer on yedi bin beş yüz civarında ya da on beş bin lira civarında olursa bir kere taban aylığın bu seviyeye çekilmesi gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra yapılacak oransal zamlar, işte iki bin yirmi beşin sene sonunda ne kadar enflasyon hedefliyoruz? yüzde on yedi buçuk yıllık enflasyon hedefliyoruz.
Hı hı.
İşte gelecek sene artık bu taban aylık üzerinden yüzde on yedi buçukluk bir artış yapılmalı. Ki bizim gündemimizden artık en düşük emekli maaşı ne kadar? Enflasyon farkı ne kadar?
Evet.
Emeklerimiz ben ne kadar maaş alacağım bilmesinden çıkmalılar. O yüzden yapılan düzenlemeyle en düşük emekli maaşlarının taban ücrete eşitlenmesi ve bununla beraber enflasyon farkının çok daha üzerinde bir maaş artışını bekliyoruz.
Hı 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 hı. Evet, bu saydığınız şartların olabilitesi mümkün mü peki? Kısa dönem içinde. Şimdi evet, enflasyonda bir düşüş görüyoruz biz ama bunun kalıcı hale gelmesi de oldukça önemli aslında.
Tabii ekonomi yönetimi ilk günden beri almış olduğu önlemler bu yönde Merve Hanım.
Hı hı.
Biz de bunun meyvelerini görüyoruz. İşte e, burada e, C D S puanlarının düşmesi, gri listeden çıkmamız, yabancı kuruluşların not artırımı yapılması hep bu yönde.
Evet.
Tabii sıkı para politikasının getirdiği handikaplar da var. Alım gücünün düşmesi, enflasyon karşısında halkımızın o cebindeki paranın erimesi, bir ay önceye göre alacakları malların sınırlı olabilmesi. Bunun bütün devletimiz, hükümetimiz bunun farkında. O yüzden özellikle enflasyon karşısında en fazla ezilen kesim olarak en düşük emekli maaşlarında enflasyon oranından çok daha fazla artışlar yapılacak.
Evet.
Biz burada sene sonu itibariyle hedeflenen enflasyonu göreceğimizi düşünüyorum. Ve bununla beraber de gelecek sene yüzde yirmilerin altında, orta vadeli programa göre de yüzde on yedi buçuklar seviyesinde enflasyonla karşılaşmamız işten bile değil.
Hı hı.
Çünkü gidişatımız ve orta vadeli programa göre e, hedeflerimiz bu yönde. Sayın Mehmet Şimşek biliyorsunuz Amerika temaslarında dedi ki oradakilere, bakın gele-, geçtiğimiz sene geldiğimizde orta vadeli program yayınlamıştık.
Evet.
O orta vadeli programın gerçekleşmesiyle beraber sizin karşısına çıkıyorum dedi.
Hı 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 hı.
Bu ne demek? Aslında bir meydan okuma. Çünkü orta vadeli program hükümetin, devletin bir yol haritasıdır.
Tabii. Hı hı.
Orada bir sapmamız yok. O yüzden yeni koyulan orta vadeli programda enflasyon hedefleri gerçekçi, faiz hedefleri gerçekçi ve iş insanlarına ve Türkiye dışına yatırım yapacak kişilere orta vadeli programa bakın diyoruz ve bunu rehber ediniyoruz.
Evet.
O yüzden gelecek sene enflasyonu baskılanacağını düşünüyorum.
Yani izlenen politikalar, vaatler ve hedefler aslında yerini bulmaya başlamıştır. E, Mehmet Şimşek de zaten e, bunun mesajını sizin de vurguladığınız gibi vermişti. Şimdi e, şunu da merak ediyorum aslında Muhammet Bey. E, rakamlara yansıdığı gibi aslında memur emeklileri ve emekliler arasındaki o fark, o uçurum hep böyle e, gündeme gelir ve tartışılır aslında. Şimdi o aradaki fark kapanabilecek mi? En azından e, biraz daha emeklileri memnun edebilecek seviyelere ulaşabilecek mi?
Tabii memur emek Dönemsel olarak memur emeklilerine verilen zamlar daha fazla, daha az olmuştu Merve Hanım.
Hı hı.
Burada memur emeklileri memurlar gibi toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alıyorlar. Oradaki toplu sözleşme zammındaki kaynak şu: devletimiz diyor ki memura, memur emeklilerine enflasyon belirlenen oranın altında olsa bile ben sana bunu vereceğim diyor, taahhüt edeceğim diyor. Bazı zamanlarda hatırlarsanız yüzde kırk dokuzluk bir artış yapılmıştı hem asgari ücretliye hem memur emeklisine hem S S K Bağkur emeklisine.
Evet.
Memur emeklisi daha düşük maaş alacaktı S S K Bağkur'dan ama devletimiz her maaşları eşitledi bütün emeklilere ve buna göre verdi.
Hı hı hı.
Artık biz de maalesef dezenflasyon süreci toplumun belli bir kesimini yordu. Devletimiz de bunun farkında.
Evet.
Az önce söylediğimiz gibi yapılacak son oransal zamlar olduğu için artık maaş farkları ortadan kaldırılarak en düşük emekli maaşı taban ücrete eşitlenerek artık emeklimiz de gelecek sene yani ne kadar maaş alacağım düşünmeden, yani eğer bir yatırım yapacaksa evet benim bugün maaşım on bin liraysa ki on bin liraya maaş kalmadı ya da on beş bin lira örneğini verelim. Evet gelecek sene yüzde yirmi artacak diyebilmeli ve ona göre de yatırımını yapmalı.
Hı hı hı. Evet. E, şimdi asgari ücreti de aslında biraz konuşmakta fayda var. iki bin yirmi beş yılı için şu anda duyabiliyor musunuz Muhammet Bey?
Sesinizi alamıyorum Merve Hanım. Şu an duyuyorum, evet.
Peki. E, iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret beklentileri ne? Asgari ücreti de biraz konuşmak lazım. Aslında e, birçok kesimi de ilgilendiren bir e, durum bu. Asgari ücret artacak mı? Artış olursa nasıl bir seyir izler? E, tatmin edici bir şekilde artış olacak mı? Elbette bu merak edilenler arasında sizlerin görüşü nedir Muhammet Bey?
Ekonomi yönetimi her zaman bu halkın, çalışanların hep sesini dinledi ve kulak, kulak verdi ve buna ilişkin de hep artışlar yapıldı. Ama maalesef görüyorsunuz ki bazı siyasi partilerce bunlar yanlış kullanılıyor ya da bazı sendikalarca. Burada toplumu manipüle etme, toplumun algı olarak yönetilmesi adına fahiş fiyatlı artışlar söz konusu oldu. Yani devletimiz zaten enflasyondan daha fazla olarak refah payı artışla birlikte artışlar yapmasına rağmen afaki söylemler oldu. Yani şu anda on yedi bin iki lira olan asgari ücretin üzerinden bir vergi kaldırıldı.
Hı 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 hı.
Bakın bu vergi normalde işverenin bir yüküydü. Ama bu çünkü işveren asgari ücret adını ödüyordu. Ama bu vergi kaldırılıp büyük bir reform yapıldı. Bu reform yapıldığında bu çevrelerce bunların evet doğru yapıldığına ilişkin bir söylemde bulunamadık. Duyamadık. Ve yine aynı şekilde asgari ücretli kadar kısım ücretler için vergi dışı bırakıldı. Bu ne demek oluyor? Asgari ücretler ve özel sektördeki maaş alan kişiler dönemin ortalarına geldiğinde, yani Haziran ve Temmuz aylarına geldiğinde vergi kesintisinden dolayı, vergi dilimindeki dilim arttığından dolayı maaşlarına erime oluyordu.
Evet.
Bakın asgari ücretli kadar kısmından vergi istisna edildi. Bu da alım gücünü arttırdı. Ancak ara dönemde asgari ücrette bir artış yapılmadı Merve Hanım. Bu tabii yıl sonunda biraz daha fazla bir şekilde yapılacaktır. Şu an itibariyle bir tahminde bulunmak zor ancak tabii toplumun, ücretlerin ve bir beklentisi var.
Hı hı.
İşverenlerde olduğu gibi.
Tabii.
Burada Geçen sene yüzde kırk dokuzluk bir artışla beraber on yedi bin iki liraya artırıldı ki dolar bazında tarihi rekor kılarak bu ücret artışı yapıldı Merve Hanım.
Hı hı.
Ve işverenlerimizin tabii geçim sıkıntısını mutlak surette devletimiz ve hükümetimiz zaten görüyor. Yani on yedi bin iki liraya maaş alan bir kişinin büyük şehirlerde kiraya verdikten sonra parasını geri kalan kısmıyla geçimin ne kadar zor olduğunun zaten farkında devletimiz ve hükümetimiz.
Tabii. Tabii ki.
Ama burada işverenler maliyetlerin yüksekliğinden kaynaklı olarak özellikle hazır giyim ve tekstil sektörü rekabet edemez oldu. Neden? Asgari ücretlerdeki fahiş artışlardan dolayı.
Evet.
Buradaki beklenenden daha fazla artışlardan dolayı ve asgari ücretteki fahiş artış yanlış anlaşılmasın. Devletin yapmış olduğu artış fahiş artış değil. Devlet asgari ücrete yüzde kırk dokuzluk artış yapıyor ama bir gün önceki mal, bakıyorsunuz çarşıya, pazara, mas, manava hemen yüzde ellilik artışlar yapılmış.
Hı hı.
Asgari ücretten daha fazla artışlar yapılmış.
Aslında burada da fırsatçılık devreye giriyor.
İşte burada kesinlikle Merve Hanım fırsatçılık devreye giriyor. O yüzden ara dönemde bir maaş artışı yapılmadan işveren destek vererek işveren eliyle çalışana bir destekte bulunmaya çalışıldı.
Hı hı.
Emeklilere de emekliler ilan edilerek emekliler nokta gov nokta tr üzerinden alım gücü artırılması ilişkin önlemler alındı. Nedir bunlar işte?
Evet.
Postanelerde indirim, yurt içi otobüs şirketlerine yüzde yirmi beş indirim gibi fırsatlar sunuldu.
Hı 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 hı.
Asgari ücrete her ne kadar şu an itibariyle bir tahminde bulunmak zor olsa da şu anda yüzde sekiz nokta doksan ikilik bir üç aylık enflasyon farkımız var.
Evet.
Sene sonuna yüzde on dört ila yüzde on beş bir enflasyon farkı doğacağı gözüküyor. Ve bununla beraber biz enflasyon verisi bir bizim için bir veri. Evet, ama bununla beraber Türk İş'in yapmış olduğu bir araştırma var.
Tabii ki.
Her ne kadar Türk İş yapmış olduğu araştırma TÜİK yapmasa da açlık sınırı on dokuz binler seviyesinde. Bu da bir referans değerimiz.
Hı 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 hı.
Ve dünya ile rekabet ölçüsündeki ve işverenlerimizin bu sıkı para politikası kapsamında işsizliğe ulaşmaması için alınan bir önlem var ve ince bir çizgi bu. Şu anda biliyorsunuz işsizlik oranı sekiz nokta sekizler civarında ki gerçekten büyük başarı sıkı para politikası uygulanırken işsizliğin olmaması.
Evet. Tabii.
Ancak ben sene sonu itibariyle asgari ücretliye enflasyon farkından çok daha fazla bir artış yapılacağını düşünüyorum. E, son altı aylık enflasyon farkı yüzde on beşler civarında olsa bile ben yüzde yirmi beşler yüzde otuzlar civarında bir sene sonu itibariyle asgari ücrete zam yapılacağını düşünüyorum.
Yani aslında e, şu izlenecek ve uygulanacak diye anlıyorum Muhammet Bey. İşvereni de yormayacak, işçiyi de ezdirmeyecek, e, tatmin edici bir sonuç karşımıza çıkabilir.
Kesinlikle. Burada tabii bazı çevrelerin Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle sırtında yumurta küpesi yok. Tabii on yedi bin iki lira asgari ücretin birden otuz bin lira çıkmasını da isteyebilirler.
Hı hı.
kırk bin lira çıkmasını isteyebilirler. Ama gel gelelim bu asgari ücret artışları olduğu zaman özel sektöre diyorlar ki işte devlet bunu arttırdı. Bundan dolayı maliyetler arttı. Ondan dolayı iflaslar var. Halbuki bakın iflaslar, konkord artışlarında afaki artışlar yok konkord taleplerinde.
Evet.
Konkordato evet bugüne kadar maalesef faizli bir şekilde, kredili bir şekilde işletmesini sürdüren kişilerin şu anda zor duruma girmesinden kaynaklı konkordato talepleri var.
Hı hı.
Yani fahiş artışlar yok. O yüzden sene sonu itibariyle bu ince ve hassas denge korunacaktır.
Evet.
İşverenin sırtına çok fazla yük bindirmeden ama asgari ücretlerin ve diğer ücretlerin alım gücünü yükseltecek şekilde bir artış yapılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten sene sonunda Sayın Mehmet Şimşek'in ifadesine göre de artık enflasyonda belirgin ve kalıcı iyileşme dönemine girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Bu dönem ne demek oluyor? Artık fiyat artışları eskisi gibi olmayacak. Bakın ilk defa politika faizin altına gerileyen bir yıllık enflasyonumuz var. Yıllık enflasyon yüzde kırk dokuz oldu ama politika faizimiz yüzde elli.
Hı hı hı.
Aslında reel bir getiri söz konusu. Yine üç seneden sonra artık üfe oranları e, en düşük seviyesinde. Yine iki bin yirmi ikiden beri, Temmuz iki bin yirmi ikiden beri TÜFE oranları en düşük seviyesinde.
Evet.
Rasyolarımız iyileşme yöneliminde. Yani bu demek oluyor ki artık biz önümüzdeki dönemde alım gücünün artacağı ve cebimizdeki paranın enflasyon karşısında erimeyeceği dönemlere gireceğiz.
Evet.
O yüzden devletle millet el ele vererek, bakın etrafımız ateş çemberi. Devlet tabii burada e, maaşı daha fazla artırmak istiyor ama buradaki hassas denge korunmak durumunda, zorundayız.
Şüphesiz tabii ki de.
O yüzden sene sonu itibariyle özellikle emeklilerin maaş artışlarını hızlı bir şekilde yaparak asgari ücretini de üzmeyecek, alım gücü seviyesini koruyacak bir maaş artışını görüyorum. Ama bu çok ince bir denge.
Hı hı.
Sene sonu itibariyle netleşecek. Tabii biz yüzde yirmi beş ila yüzde otuzlar civarındaki bir enflasyon artışı söylüyoruz ama sene sonu O V P'ye göre ve Merkez Bankası hedeflerine göre enflasyonu yüzde on dörtler yüzde on beşler civarına gerçekleşecek. Yani Sayın Cumhurbaşkanı tensipleriyle tahminimiz o ki bir refah payı artışı yapılarak bir artış yapılacaktır.
Evet. Evet. E, şimdi şu, son olarak şunu da sormak istiyorum Muhammet Bey. E, genellikle şu e, karşımıza çıkar hep. İşte asgari ücretin enflasyonu tetiklediği algısı e, sürekli işte sıkça söylenir, konuşulur. İşte e, diyelim ki herhangi bir yerde oturursunuz ve bu konu açıldıkça işte ya yükseldikçe enflasyon da yükseliyor, işte bunlar birbirlerini tetikliyor aslında. E, doğru bir mantık yürütülüyor işte ya da yanlış yapıyorlar algısı vardır. Bunun doğrusu nedir, yanlışı nedir? Sizden de bir dinlemek isteriz.
Evet, benim geçmişimde bir vergi müfettişi dönemi var. Bakanlıkta da görev yaptım. Şu anda yeminli mali müşavirlik yapıyorum ve Türkiye'nin her iline bizzat gidip oradaki işverenlerle konuşma fırsatımız oluyor. Burada işverenin sorunu maaşların artırılması değil.
Hı hı hı.
Maaşın artışından sonra çalışanın tekrar gelip de ya benim aldığım maaş yetmiyor sorunu aslında. Bu neden yola çıkılıyor?
Evet.
Biz maaşları arttırmayı konuştuğumuzla birlikte, devletimiz asgari ücret zammı yapmasıyla birlikte maalesef fırsatçılar buradaki artışları birebir uyguluyor. Yani aslında elinde bulunan malın fiyatına o kadar zam gelmese bile devlet nasıl olsa yüzde kırklık yüzde kırk dokuzluk bir asgari ücrete zam yaptı diye kendi elindeki bulunduğu mallara zam yapıyor.
Tabii. Hı hı.
Bu da alım gücünü azaltıyor. Yani fırsatçılık öne çıkarak aslında vatandaşın cebindeki para çalınıyor. Çok basit bir örnek vereyim. Siz de karşılaşmışsınızdır. Burada bazı esnaflara gittiğimizde işte nakit verirsen şu kadar para, kredi kartı verirsen komisyon şeklinde telkinlerde bulunursunuz.
Evet, maalesef.
Siz de bazen işte esnafa yardım olsun diye, belki mahalle esnafımız, belki de işte esnafa destek olsun yaptığınız olduğunuz alışverişler var. Burada tamam kredi kart komisyonu vereyim diyor. Ama bazı esnaflarımız yüzde üç ila yüzde beş olan o kredi kart komisyonunu yüzde yirmiye varan kredi kart komisyonlarını almaya başladı.
Hı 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 hı. Evet.
Peki bunun adı ne?
Bunun adı maliyetleri kurtarmak değil. Bunun adı günü kurtarmak da değil. Bunun adı fırsatçılık. O yüzden devletimiz buna ilişkin olarak son meclisimize geçen yasayla birlikte bunlar üç defa tespit edilirse, üçüncü tespit edilmeyle beraber artık iş yerleri kapanacak. Ancak benim beklentim bu gibi fırsatçılara e, kapatma cezasının yanında hapis cezasına verilmeli. Çünkü bunun bedelini vatandaş olarak hepimiz yaşıyoruz.
Evet.
O yüzden yapılan artışların sonu olmayacaktı.
Kesinlikle.
Ve devletimiz de bu dönemde emeklilerin alım gücünü artırmak için Emekliler nokta gov nokta tr üzerinden açıkladığı, yayınladığı bir sürü alım fırsatı var, indirimler var. Asgari ücretliye de işveren üzerinden destekler vererek bunu tamamladı. Ama sene sonunda son yapılacak oransal zamlar olacak, yüksek oransal zamlar. Bundan sonra dezenflasyon sürece gireceğiz. Artık bundan sonra, bugün değil ama bundan sonra biz hedefleyen enflasyona göre asgari ücret artışlarını konuşabiliriz.
Evet.
E, hedeflenen enflasyon yüzde yirminin altına girdiği anda, o da iki bin beş yılı sonu itibariyle e, öngörülüyor. Biz artık hedeflenen enflasyona göre artışlar yapabiliriz. Bu da fırsatçının önüne geçecektir. Devletimiz zaten bunun önlemlerini alıyor.
Hı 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 hı.
Daha da fazla artırılmalı. Yapılan oransal zamlar da vatandaşın, emeklinin cebinden çalınmamalı.
Evet. Ee, burada da aslında fırsatçıların o ahlak kavramına ve olgusuna dönüp bir kez daha bakmaları ve bunu e, uygulayabilmeleri gerekiyor diye düşünüyorum ben de. Muhammet Bey, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için ve değerlendirmeleriniz için.